Bu sezon T F F üçüncü Lig üçüncü grupta playoff mücadelesi veren Belediye Derince Spor evinde oynadığı maçta Kardemir Karabükspor'u beş bir mağlup ederek playoff umutlarını önümüzdeki haftalara taşıdı. Belediye Derince Spor doğal çim sahada oynanan maçı Tolga Sancak, Mürvet Yavuz Türk ve Emre Aslan hakem üçlüsü yönetti. Belediye Derince Spor maça Volkan Mert Korkmaz, Tayfun Kırca, Melih Acu, Efe Karaoğlu, Hasan Genç, Sercan Uslu, Barış Bozdilki, Mehmet Tosun, Ramazan Öztabak, Melih İna ve Mert Somay on bir ile başladı. Kardemir Karabükspor maçı Halit Tokur, Hasan Fehmi Tuna, Doğukan Toksöz, Emin Acar, Berat Aslan, Serkan Sıkılmaz, Enes Karataş, Davut Çetinkaya, Mustafa Akça, Seyit Hankaba ve Yasin Tabak on bir ile başladı. Maçı etkili başlayan Belediye Derince Spor maçın on ikinci dakikasında Mert Somay'ın kafa golüyle bir sıfır öne geçti. Maçın on altıncı dakikasında Karabükspor kaleci Halit Tokur maçın hakemi Tolga Sancak'a hakaret edince kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. İlk yarının kalan dakikalarında Belediye Derince Spor baskısı başka gol getirmedi ve maçın ilk yarısı Belediye Derince Spor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına etkili başlayan Belediye Derince Spor maçın elli yedinci dakikasında Melih İnan'ın golüyle skoru iki sıfır yaptı. Maçın altmış beşinci dakikasında Ender gelişen Karabükspor ataklarından Mustafa Akça topu Belediye Derince Spor ağlarına göndererek farkı bire indirdi. Mert Somay maçın yetmişinci dakikasında kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü atarak skoru üç bir yaptı. Ataklarına devam eden Belediye Derince Spor maçın yetmiş dokuzuncu dakikasında Melih İnan'ın güzel golüyle skoru dört bir yaptı. Maçta son sözü Melih İnan söyledi. Melih seksen dokuzuncu dakikada attığı golle maçın skorunu beş bir olarak belirledi. Maçı beş bir kazanan Belediye Derince Spor playoff yolunda önemli bir galibiyet aldı.